Merhaba arkadaşlar. Şimdi mor slime'ımla oynayacağım. Hatta saçım da mor.
Aa süper Bade, hem mor saç hem mor slime.
Ama bir sürü saçım var benim.
Evet biliyoruz ama bugün morunu taktık değil mi tatlım?
Evet.
Hadi bakalım, aç bakalım slime'ını. Neler yapacaksın mor slime'la merak ediyorum ben.
Ne oldu bade böyle de.
Öyle ne diyeyim sana?
Ne oldu bade öyle de.
Ne oldu Bade mi diyeyim? Niye?
De işte.
Ne oldu Bade? Ne oldu?
Bunu
Ne oldu Bade? Bade ne oldu?
açma yerini bulamıyorum.
Bulamadın mı? Yardım ister misin?
Buldum.
Tamam. Hadi bakalım. O çok... Ah, çok zor açıldı ya. Bade çok...
Allah şükür.
Allah'a şükür evet açtık. Hadi bakalım.
Araba içine.
Evet çok güzel, merak ediyorum. Şimdi nasıl bir şeymiş. Hadi bakalım.
Hatta bu kurumuş.
Hadi aç aç aç, merak ediyorum hadi. Çabuk, çok heyecan yaptım ben.
Açtım.
Hadi. Aa. Nereden geldi o ses?
Buradan.
Hadi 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 hadi, merak ediyorum. Göster nasıl bir şeymiş ya. Bu ne ya?
Ne oldu?
Nasıl bir şey? Hadi görmek istiyorum. Çok merak ediyorum Bade.
Elim yapışmış.
Yapışıyor mu?
Hı hı.
Sevmedim ben o zaman.
Ben sevdim ama.
Sevdin mi? Ben yapışkan şeyleri sevmiyorum.
Ben seviyorum ama.
Hadi bakalım oyna da göreyim nasıl bir şeymiş, ben merak ediyorum. Aa, puantiyeli pijamanı sevsinler Bade senin.
Ne oldu?
Pijaman da çok tatlıymış, puantiyeli puantiyeli.
Ama Barbie'li.
<laughs> Barbie'li mi? Tamam. Hadi bakalım neler yapılıyor şimdi slime'da, bize göster. Ben merak ediyorum. Eminim izleyenler de merak ediyor. Aa, nasıl uzuyor öyle? Aa, aa. Bade gerçekten böyle uzuyor mu?
Evet.
Şaka.
Bak.
Şu an şok oldum.
Hatta büyüyor.
Şaka yapıyorsun. O ne? O ne? <laughs> Çok güzel oldu ya. Çok güzel, çok güzel. Aa. Ama bence yerlere değdirme. Tozlanabilir diye düşünüyorum açıkçası. Bence yere değdirme.
Şimdi ne yapayım, bozayım mı?
Bilmiyorum ki ne yapılabilir? Bu nasıl bir şey böyle Bade?
Bak. Ne oldu?
İp gibi oldu. <laughs> Bade çok komik ya. Çok enteresan.
Şimdi bir daha yapacağım.
Bade, ben de dokunabilir miyim?
Aha. Dur önce yapayım.
Şöyle merak ediyorum. Dokunabilir miyim?
Dur önce düzelteyim.
Şöyle dokunmak istiyorum. Çok merak ediyorum.
Dokun bakayım.
Evet, evet.
Dur ben şunu alayım. Elin acımasın.
Bu ne? Çok tuhaf arkadaşlar. Çok değişik bir şey. Ben sevmedim. <laughs>
Ben sevdim ama birazcık cıvıkmış.
Evet biraz cıvık bir şey ya. Bilmiyorum yani bu markanın kimi böyle.
Her slime'ı böyle bilmiyorum.
İyi.
Biz bir tane daha farklı bir almıştık aslında aynı markanın. O mesela sertti, bu biraz daha gene yumuşak.
Bir tane de köpük makinesi aldık, bir tane de taş aldık.
Evet, bir tane de köpük makinesi aldık ama onu daha denemedik.
Evet.
Çünkü dışarıda yapacağız. Evde köpük yapmak çok uygun gelmedi bize.
Evet.
Değil mi Badeciğim?
Evet. Çünkü hala köpük oluyor.
Evet, çünkü her yer köpük olabilir. Sonra ayaklarımız kayabilir. Evde köpük yapmak çok Bade, evet.
Mantıklı.
Nasıl, keyifli mi slime'la oynamak? Anlat bakalım, merak ediyorum.
Allah düştü.
Allah, hadi al bakalım onu yerden. Keyifli mi slime'la oynamak? Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
İyi.
Alsın mı arkadaşlar slime, oynasınlar mı? Hı?
Yorumlara yazın. Şuraya tıklayın.
<laughs> Abone olun, söyle bakalım. Aferin sana.
Abone olun, unutmayın. Görüşürüz. Biz slime oynamaya devam edelim.
Öpücük de atma arkadaşlarına.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Buraya bay bay yap istersen.
Bay bay.
Ellerini de görelim. Öpücüğünü de görelim. Heh, sen oynamaya devam edeceksin slime'la. İyi, o zaman kapatıyorum ben.
Evet. Hayır.
Kapatmayayım mı videoyu?
Hayır.
Ama bay bay dedin artık.
Bir şey olmaz.
Tamam. Ne anlatmak istiyorsun arkadaşlara slime'la ilgili? Anlat bakalım. Ne anlatmak istiyorsun?
Bırakayım mı?
Hadi anlat.
Bırakayım mı?
Bırakma.
Bırak.
Bırakma, yerlere değmesin bence. Oyun masanda kalsın.
Tuttum. Tuttum.
Bence sadece oyun masanda kalsın. Evet arkadaşlar, Bade'nin yeni kanalı bu. Takip etmek, likelamak isterseniz bekliyoruz desteklerinizi. Badeciğimin. Değil mi tatlım?
Evet anneciğim.
Sizin için böyle güzel güzel oyunlar oynamak istiyor o. Ben de çekeceğim annesi olarak.
Ama kapatma diyor.
Kapatmayayım mı videoyu? Hadi kapatayım artık.
Hayır.
Ama yeter, bu kadar çok oynadık slime'la. Sen oynamaya devam et. Olur mu?
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Yorumları yazın. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Videoya tıklayın. Gelirken de bize çikolata getirin. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Bay bay.
Öpüyoruz sizi.